Merhaba millet, Aquila ile Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Ben Vefa.
Ben Hüseyin. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz Sky Survival'a. Ve bu bölümde ileride hatırlarsanız bir yol açmıştık. Ona doğru gideceğiz şimdi. Bakalım.
Dur, dur gel bir uyuyalım önce dur.
Aynen. Gece gitmeyelim de bayağı yaratık var çünkü. Ben gördüm dışarıdan.
Oğlum ya gittik bir şey yapamadık, geri kaçtık ya. Hadi gidelim.
Yok be, sadece yol açmıştık orada. Sen nereden açtın bu yolu abi?
Ben o yolu nasıl açtım senin haberin yok. Allah düşüyordum aşağıda.
Dikkat bak, burada lav var.
Hadi ya. Ee, kapatayım ben orada orayı.
Kırık taşla kapat da yanmasın, tekrar düşüyor çünkü.
Oğlum lav aşağıda zaten, bir şey olmaz.
Şu buzu hiç sevmiyorum ya. Hem kayıyor hem kırınca su çıkıyor. Mesela bu nasıl bir yol?
Oğlum belediye çalışıyor. Koş lan, koşmuyor da.
Abi korkuyorum. Şu aşağıda bir dungeon vardı ama görmedik.
Dur abi dur.
Allah. Ne dungeon'ı ya? Şey spam. Dungeon dedim de. Spamları kır da. Dolmasınlar tekrar.
Abi Dungeon'ın Türkçesi spa- şey olmuyor mu? Zindan.
Evet, zindan. Gündüz gelince hiç at- atraksiyon olmuyor Vefa ya. Gece mi gelseydik acaba?
Oğlum bırak atraksiyonu, bırak şimdi ya.
Ben biraz heyecan istiyorum ya.
Tam içeride yaşarsın heyecanı. İçer, içerisi karanlıktır onun şimdi. Orada lavuklar vardır. Gel şu kapıdan girelim. Ya da sen bir eve bak, ben bir eve bakayım abi.
Öyle yapalım. Ben şimdi geçerim buradan zaten karşı tarafa.
Ya da ikimiz beraber gidelim abi, adamlar yok, seyirciler görmeyecek. Seyirciler yalnız. İzleyiciler görmeyecek.
Neredesin lan?
Ananı satarım.
Allah.
Burada biftek vardı da okçu var. Yardım et. Sana vurdum lan.
Ölüyorum oğlum. Fazla üç tane biftek aldım kendime.
Ne diyormuş lan bu? Günlük münlük diyor ya. Ananı satayım.
Yukarıda bir tane spawner var Vefa.
Yanıyorum. Yanıyorum. Oha, goldlara bak.
Nerede?
Aldım ben, aldım.
Ne bot lan?
Gold gold. Altın.
Yukarıdan spawner'dan geliyorlar Vefa bak.
Oha ne oldu lan ona, bir koydum yamuldu.
Oraya gidelim.
Hüseyin. Abi yardım et. Al sana atraksiyon Hüseyin.
Aa chest. Oho, altın güçlerine bak.
Ardından da ben arakladım oradan biraz.
Aynen dur bakalım. Spawnerlar var burada. Yüzde yüz spawner var.
Abi var tabi.
Abi lan sen nereden çıktın?
Abi nasıl vuruyorlar ya? Abi vurma bana. Acı bana.
Bak çakala bak, bir de şey koyulmuyor. Yaratıcısı çok çakal bence.
<gasps> Yarım canım kaldı. Vallahi yarım canım kaldı Hüseyin.
Üç kat cam var Vefa benim de.
Al sana atraksiyon. Atraksiyon yok, atraksiyon yok diyordum. Şu üzerime bak birader.
Bak evin çatısında bir tane chest var Vefa, ben buldum.
Abi bul tamam abi, aç bak al gel.
Abi chest'te efsun var. Keskinlik iki, ay keskinlik beş, savurma bir, ganimet altı mı ne? Bu ne lan?
Of. Ananı satayım.
Vefa buldum bak bak.
Abi dur abi dur, ben kaçıyorum, canım az benim.
Spawnerlar evin bacasının içindeymiş.
Vallahi.
Bak gel göstereyim. İstersen T P'den yanıma direkt.
Abi gel diyeceğim de canım az.
T P'den yanıma direkt T P'den.
Ben diğer eve gireceğim şimdi. T P M P bırak da.
Bak spawnerlar hep şu bacanın içindeymiş.
Aha. Hüseyin burada mantar var. Ben mantar güveci yaparım. Ben diğer eve girdim abi. Diğer anam. altmış dörtlük. Oo, oklara bak. Oo. <laughs> Gel gel çabuk gel buraya.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Üç kat can kaldı. Vefa bir yarım kalp öldüm.
Gördüm öldüğünü. Tam koşacaktım üzerine. Spider peşinden koşturuyordu. Tam yardıma gelecektim de. Gel T P'len yanıma ya, bir şey olmaz.
Diyeyim dur. Sen neredesin lan? Spider'ı öldürsem Vefa.
Abi yetişecektim yanına, böyle tam yardıracaktım. Bir tane vurdu sana, yamuldun. Al itemlerini de.
Diğer ev nerede? Hangisi, hangisi diğer ev?
Gel gel şu. Bir sürü ok aldım ben oradan. Yay, yayım yok ama. Ee, yok aynen yayım yok. Sende var mı yay?
Ha, şey, dur. Dur bir tane.
Seti de gördüm ben. Dur bir tanesini ben alayım, bir tanesini sen.
Gel abi evin üstüne. Evin üstüne bayağı şeyler oluyor. Ben temiz buradaydım.
Çık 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 çık. Yok mu kazma falan? Abi ne yaptın ya?
<laughs> Ne bir dungeon, ay ne dungeon ya abi, niye karıştırıyorum ben burada? Mesela bak şuradaki şeydeydi. Uçma ama sakın aşağı. Bak şuradaki bacayı görüyor musun?
Lan!
Onun içindeydi.
Gerizekalı bana vurdun yukarıdan.
Ha, belki yani.
P P açık abi. Sen gel aşağıda ne vurdun, ne buldum? Lari'nin dungeon'ı.
Hani la?
Gel. Aşağı gel. Gördün mü? Arkana bak.
Nerede?
Zıplıyorum bak. Lan! Arkan.
Ha.
<laughs> Salak.
Bekle dur. Geldim.
Follow this page for e, şey için, hazine için şeyi takip et diyor abi.
Dur. Dikkat, tuzak var. Dikkat dikkat et.
Ben de görmedim o tuzağı değil mi? Dur dur kırayım çek. Ya salak ya salak. Oğlum burada kesin bir bok var bak.
İp var, ip var bak şuraya ipi kırdım mı kırmışsın.
Ananı satarım. Ananı satarım.
Lan lan!
<laughs> Aa, aa bok çukuruna düştük. Bak ip buradaymış abi.
Vefa şurayı kapat, geçemiyorum. Ha normal.
<laughs> Ya salak ya. Hep senin yüzünden abi. Hı.
Ne var ne var? Oho elma. Hem de
Çekil, ben bakacaktım.
Allah.
Yürü gidelim.
Almadık ya hiçbir şey.
Almadın mı?
Sen baktın mı chest'e? Sen baktın mı chest'e?
Baktım da. Bir dakika Hüseyin. Tam olarak ne olduğunu göremedim. Adamlar da görememiştir abi. Geçtin hemen ayı gibi aldın, yumuldun üstüne.
Abi işte altı tane zümrüt, altı tane pişmiş tavuk, iki tane elmas.
Bir tane ipin var mı?
Ne?
İp.
İp mi?
İp ip.
Yok. Yok.
Çekil. Abi çekil. Götümün dibinde durma ya. Götümün dibinde ne arıyorsun?
Vefa'nın götünün kılıyım.
Kal orada.
Abi yapacak bir şey kalmadı herhalde. Bu kadar. Bu adada bu kadar. Şimdi Vefa buraya doğru gideriz.
Hı, nereye?
Yol var çünkü baksana.
Odunum var da. Odunla mı gideyim?
Sonra gideriz ya, gel gel ilk bir eve gidelim de.
Aynen lan. Hem ben yay yapayım evde.
Zaten yani video uzun sürmüştür bayağı ya.
Yok oğlum o kadar değildir ya, bir dur.
Bir de evin orada bir tane dungeon vardı. Bu sefer cidden dungeon vardı.
Ya git. Git şu dungeon'ı kıralım gel.
Yola bak. Abi neredesin, ben kaybettim seni.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Biz burayı var ya az gezdik ha. Kesin bunun altında bir şeyler vardır.
Olsun abi, sonra gidip yine bakarız.
Ne ya?
Oraya yani kaçmıyor ya.
Bu arada aynı zamanda bir video upload ediyorum ya. Lag var mı sende hafif?
Yo bende hiç bug yok ya. S V çok iyi şu an.
Ha, video upload ediyorum ya, ondan sordum. Şeyi yüklüyorum. Rehberin on birinci bölümünü yüklüyorum ya.
Vefa şuradan bir kovalama al da. Hemen şu dungeon'da patlatalım.
Ee, sandık yapacağım ben bir tane ya. Bu sandıklar yetmeyecek bize. Abi bize biz taşınalım artık yani. Biz taşınalım yani. Farz oldu o.
Diğer, diğer bölüm taşınacağız Vefa cidden.
Şu oklara baksana.
Diğer bölüm olmasa ya diğer bölüm taşınalım ya.
Koyduğum oklara bak. Sen benim koyduğum oklara bak.
Oha. Hadi gel. Şey al da bir tane. Şu manzarayı izleyelim gel.
Manyak mısın abi ya? Dur. Ya yapacağım ben. Tam da bir tane şey varmış ha. İp varmış. Yay oldu. Çık bakayım.
Hadi abi yürü gidelim. Al lav kovasını al.
Ne kovasını?
Lav kovasını al.
Hani kova? Ha, lav kovası. Yürü.
Yolları bayağı iyi yapmış ama ya. Vefa bence şu karşı...
Hüseyin sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Böyle.
Burası var ya bok çukuru, yemin ediyorum bak.
Şu karşısı tehlikeli gibi geliyor bana. Hadi abi burasını şey yapacağız oğlum.
Hüseyin. Dur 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 dur. Enderman var içeride. Yarasayı yaktım lan. Git su kovası getir bana.
Enderman'ı da yamulttum aşağıda.
Abi adamlar işkence çekiyor sanki. Bitti mi?
Ee, bitti de bir dakika abi.
Bir sen al abi aşağıdakini. Hadi.
Chest'te hiçbir şey yok abi.
Almış olmayalım biz bunu.
Şaka mı abi bu? Bırak dungeon kalsın ya. Abi şaka mı bu?
Neyse. Fail'le bitti yine bu. Yürü eve.
Abi böyle dungeon olmaz olsun ya. Bizi kandırmışlar.
Kandırdım. Nazlı yarim.
Bak izle. Oh yeah. Aa ölmedi. Aşağı düşme lan.
Yol yaptık yaptık insan gibi. Lan!
Çekil, işleyeceğim onları, çekil. Aa Enderman. Oktan da tabii işlemiyor Enderman. Gel gel gel. Gitti.
Kaç kaç.
Hüseyin. Lavayı dökeyim mi yere?
Dökme dökme. Olmuş ne olur.
Bir yatalım. Abi ben demiştim orayı almayalım, o dungeon'ı almayalım diye ya. Gel bir tane daha dungeon alalım.
Diğer bölümde diğerine gideceğiz ya.
Gel bir tane daha dungeon alalım, öyle bitirelim abi. Bu fail oldu.
Yok abi video uzun sürer sonra ya. Bayağı uzun sürecek çünkü.
Sürsün amına.
Gel gel hadi. Gel hadi bitirelim abi gel. Öldürürüm ben seni.
<laughs> Elimdekini görüyor musun?
Tamam hadi gördüm. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.